2 saat bulamadım ya, sessiz sedasız şurayı bir kırayım da. Heh, sen misin? Hemen alayım ben o zaman seni. Pisten alalım alalım. Videoyu uzattırma bana. Sonra yükleyemiyorum. 3 dakika 3 dakika. Bak bak. Evet. Ya aynı şeyi sırf aynı şey için. Allah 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 Allah. Farkındaysanız diğer YouTuber'lar kesiyor ama ben kesmiyorum. Bir de uzun video. İstenir mi istenmez mi bilmiyorum ama 13 dakikada ne var ya? 15 dakika bile yapanlar var. Hatta gidin 30 dakika ya. Şu an bitsin geliyor. Evet, sıradaki karakterimiz Horus Bo. Hemen deneyelim. Ya bu ne biçim hatadır ya? Bu Buzi mi ne bu? Ha, Sprout'un şeyi var ya. <laughs> Yanlışlıkla onun şeyi bunlara geçmiş de abi bu ne ya? Ya yenilmiyor. Ah dur. Bakın yük almadan çok zorlanabilirsiniz. Ya bunu oynayacaksanız tavsiyem yük alın. Yoksa ah tik geldi işte bak tik ah, sıkıntılı. Ah, yenilmeye bakabilirdim. Şunu bir durdurayım yapayım ya. Veya dur yenilmesini göstereyim ya da boşver. Ben o da niye can almadım? Hani hemen bizi yener bu. Hadi hadi. Bakak. A, piramit. Piramide saklandı. El saat yaptı sonra piramit geldi, piramide saklandı. Nasıl bir şey bu? Mantık hatası mı ne la? Piramit de çok güzel yapamamışlar açıkçası.
Bu karakterle yenilirim dedim ve o ya ultim benim basıp öldürme. Dur, biliyorsun abi, kazanmam gerek. Hemen kazanıp geliyorum. Su kısımlarını beraber görelim dedim. Hadi hep beraber görelim. Bro'a karşıyım. Bakalım kim yenecek? Ben yendim tabii ki de canım. Bakayım nasıl bir kazanma. Ya aynı şeyi sırf bana bunun için mi gösteriyorsunuz ya? O zaman sadece kaybetme animasyonlarına bakayım. Öğreneceğim işte sıra değil mi? Evet. Şu değil de öğreneceğim. Pek değişiklik yok aslında. Aynı bir şey. Yani tek göstermeye gerek bile yok. Sprout'u gösterdik. Sıra PSG Shelly'de. Onca şeyin arasında bir tek sen mi varsın? Aa, kutastım yanlışlıkla. İlk benden gördünüz. Vallahi ilk benden gördünüz. Lütfen bu videoyu isterseniz paylaşın ya. Ne olur. İlk benden gördünüz çünkü diğer YouTuber'lar göstermedi bunu. Ha, farklı İngiliz YouTuber'lar göstermiş olabilir. Kaybederse animasyon böyle ama. Ama Türk YouTuber olarak ilk ben gösterdiğimi sayıyorum çünkü ilk ben yani bu Rebrav'da. Yanında Rebravo söyleyeceğim size nasıl indirilir. Bakın yani sonra bir de şeyini de göstereceğim videoda. Mesela güncelleme geldiğinde nasıl güncelleyeceğiz. O sıkıntıya düşmeyin de dur. Öf. Kazansam mı ne? Hemen kazanayım ya. Ya da boşver, dur. 18 dakika olmuş resmen, hala nelerle uğraşıyoruz. Neden böyleyim derseniz 5 dakikalık bir video çekmiştim yani 5 dakika. Güzel bir videoydu. Ama maalesef bir şey yüzünden video durdu. Ve video gitti, evet. 5 dakikada durdu. Ben de dedim niye 5 dakika olsun. Öyle. De kazanamıyorum. Neyse, bu kısımda aynı şekilde kazanma animasyonu var. Görüşürüz.